11. bölüm. Eşinin davranışları hiç kimseye benzemiyor mu? Evet, bunu çok duydum. Birçok kişi eşinin davranışını bir yere yorumlayamaz ya da algılayamaz ya da çözemez. Bu yanlış ya da kötü bir şey değil. Şimdi önemli olan, eğer anneme, babama, akrabalarıma, yargıladığım birine benzemeyen bir insanla yaşıyorsam biz ne deriz? Hiçbir eşleşme tesadüf değil. O zaman bu kişi davranışlarıyla seni nereye sürüklemeye çalışıyor? Onu fark etmeye dene. Yani bu kişi sende parasızlık korkusu mu var? Örneğin korkulardan gidelim. Parasızlık korkun varsa eşin sürekli masraf çıkaracak. Para kazanmayacağı işlerle uğraşacak ya da para kaybedeceği alışkanlıklar olacak. Kumardır, bahistir, içkidir ya da başka müsrif çalışmalar. Parasızlık korkusu bir tanesiydi. Şimdi diğerlerine bir bakalım. Çaresizlik korkusuna eşinin davranışları seni çaresiz mi hissettiriyor? Olabilir. Yani şu an o kişi annen gibi baban gibi olmamış olabilir. Ama seni nereye sürüklüyor? Hangi korkunu patlatıyor sana? Kaybetmekten korkarsan kaybedeceğin olayları eşin yapmaya çalışır. Sen tutumlu biriysen o müsriftir. Yani arkasından evdeki ışıkları kapatırsın, hep arkasını toplarsın, masraf yapmasın diye çaba gösterirsin. Bu da parasızlık korkusudur. Şimdi ne oldu? Eşinin davranışı sana parasızlığı hatırlatıyorsa, o zaman bak bakalım anne babana. Onlar maddi sıkıntı yaşadılar mı? Parasızlık duygusu yaşadılar mı? Burası çok önemli. Eğer maddi sıkıntı, parasızlık duygusu yaşadılarsa, eşin aslında anne babanın davranışlarını değil, yani orada aynalık yapmıyorsan, o dönem yaşadığın çaresizlik ya da sıkıntıları hatırlatarak şifalandırman için yardımcı oluyor olabilir mi? Bir de buradan bakmak lazım. Kaç tane korkumuz var şifalandırmamız gereken? Kaybetme korkusu, yalnız kalma korkusu, aldatılma korkusu, terk edilme korkusu, başarısızlık korkusu, acı çekme korkusu, çaresizlik korkusu, dışlanma korkusu, reddedilme korkusu, el alem ne der korkusu, yokluk korkusu, değişimden korkma korkusu, esir olma tutsaklık korkusu. Bir sürü korku. Peki bu korkular ne? Birden şimdi karşına korkular çıktı. Cep telefonu uygulamamızda Her Şey Hakikati Görmekle Başlar kitabımızda lütfen korkular bölümünü dinleyin. Burada çok önemli bir şey var. O da şu. Eşin illa baban gibi, annen gibi, biri gibi davranmak zorunda değil. Sana öyle bir davranışta bulunuyor ki çaresizsin. Öyle bir davranışta bulunuyor ki çıkmazdasın.
Öyle bir davranışta sana bulunuyor ki ne yapacağını şaşırıyorsun. Öyle bir davranış yapıyor sana, kendini her seferinde dipte buluyorsun. Evet, bu konuda eşinle bir helalleşme çalışması yapalım istersen. Sakin ve dingin bir ortama geç ve o ortamda rahat olabileceğin bir pozisyona yerleş. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Şu an eşinle yan yana olduğunu hisset ve ona şunu söyle. Sevgili eşim, çocukluğumda yaşadığım sıkıntıları şifalandırmadığım için, bir çözüme ulaştırmadığım için aynı duyguları şu an bana sen yaşatıyorsun. Bundan dolayı ben sana yıllarca kızdım, gerildim, davranışlarını anlamlandıramadım. Lütfen beni affet. Ben şu an dersimi aldım ve şunu anlıyorum. Hayatta her şey nötrlenir. Yani geçmişte şifalandırmadığım ve sevgiye dönüştürmediğim her şey bende olmadı, soyumda devam eder. Ben artık bunun farkındayım. Ve seninle şu an helalleşiyorum. Sevgili eşim, hayat arkadaşım, kalan ömrümü birlikte geçireceğim insan, sana sesleniyorum. Beni de bir anne doğurdu, seni de bir anne doğurdu. Ben dersimi aldım. Lütfen sen de dersini al. Sen de kendi atalarınla olan sınavlarını gözden geçir. Birlikte arınalım, birlikte sağlıkla, kolaylıkla şifalanalım ve bu bizden sonraki kuşaklara daha temiz, daha güzel ve daha sevgi dolu gitsin. Ben seni seviyorum ve sana teşekkür ediyorum. İyi ki varsın, iyi ki varsın, iyi ki varsın. Bugünden itibaren seninle barış içindeyim ve tüm kavgalarımı bıraktım. Teşekkür ediyorum ve seni seviyorum. Derin bir nefes alın ve yavaşça nefes verin.
Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Ve şimdi yavaşça gözlerimizi açıyoruz. Hoş geldiniz. Eşinizle şifalanma çalışmasını sevgiyle tamamladık. Şifa olsun.